Tamamdır. Bu ineği de öldürdüm. Bakalım şöyle başka inek var mı? Ha. Galiba başka inek yok. Abi?
Efendim Keltoş.
Sen inek bulabildin mi başka? Ben başka inek bulamadım.
Buldum buldum, sandıkta buldum. <gasps> Allah gel lan buraya alayım seni. Hoppa tamamdır.
Ne buldun, ne buldun?
Dur dur dur, neredesin sen?
Aynı yerdeyim.
Sesime gel.
Geldim, arkandayım.
Sandık buldum la. Ağacın altında.
Bakalım bakalım ne var içinde? Eee?
Ana boş la bu.
Eee abi yok. Bulabildim.
Toplam on bir. on bir tane deri buldum.
Bende de on dört tane deri vardı. on dört tane de et vardı. Vallahi abi hiçbir inek kalmadı. Bütün inekleri herhalde katlettik biz.
Büyük bir ihtimal. Hadi hadi yeter bu kadar, gidelim köye de. Akşam bir güzel kebap yapalım. Ya da pirzola yapalım.
Olur olur valla.
Bana bak.
Oo.
Manava git de soğan al, maydanoz al, limon al. Böyle bir karışım yapayım, ekmeğin arasına koyarız.
Abi sen pirzolayı hazırlarsın o zaman gidince.
Olur olur, yeriz yeriz. Bana bak, unutma bak ha.
Oo. Tamam tamam unutmam unutmam valla. Soğanları bir alim valla. Çok güzel oluyor zaten. Onları da kızartırız. Neyse arkadaşlar. Şöyle hızlıca eve doğru gidelim bakalım. Aa. Abi gel gel.
Dur geliyorum Sakar, bekle beni bekle.
Tamam bekliyorum, hadi gel bekliyorum. Arkadaşlar bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim arkadaşlar. Bugün abişle beraber avcılığa çıktık.
Hoş geldiniz.
Avcılıkta arkadaşlar biraz inek öldürüp et aldık bildiğiniz gibi. Bu eti de gece yiyeceğiz. Valla canım et istemiş arkadaşlar, iyi oldu. Neyse. Ha? Ne yapıyorsunuz burada siz?
Gel gel.
Ana. Ne olmuş la burada?
Oğlum niye geldiniz burada burada? <gasps> Aha çukur var. Siz yaptınız lan çukuru.
Onu biz yapmadık, bizim beş yüz yetmiş ikinci Mahmut yaptı.
Ulan başlayacağım beş yüz yetmiş ikinize de size de ha.
Eee niye burada bir çukur var? Kapatsanıza çukuru.
Oraya adamımız düştü, bir daha gelemedi. Onu bekliyor.
Adamınız mı düştü?
Adam mı düştü?
Eee geri dönmediyse ölmüştür oğlum. Niye bekliyorsunuz? Kurtarsanız aşağı atlayıp.
Biz gidemiyoruz vallahi. Onu kurtarmak için sizin gitmeniz lazım.
O öyle beleşe olmaz bir kere o iş.
Harbiden ya böyle şey olmaz valla. Nasıl kurtaracağız onu?
Kurtarırsanız sizlere toplamda on beş bin lira vereceğim.
on beş bin lira mı?
Abi düşünek, dur dur dur. Direkt kabul etmeyek. Belki kötü insanlar var. Abi belki biz de ölürüz.
Tamam tamam, sen düşün bakalım. Ben de şu telefonumu bir kurcalayayım. Yengen mesaj atmıştı, bakayım bir.
Allah'ım yarabbim. Acaba arkadaşlar on beş bin liraya kabul mü etsem ya? Ama iyi para da. Ama arkadaşlar ölürsek de bir daha gelemeyiz buraya. Neyse neyse. Kabul edelim arkadaşlar. Olan olsun valla. Şöyle gidelim bakalım. Abi.
Bir dakika Sakar. Hii, yengem beni var ya dövmezse iyi vallahi bu sefer.
<laughs> <laughs> Ne yaptın?
Ne gülüyorsun lan, çok mu komik?
Yine ne yaptın abi?
Dur Sakar ya, dur ya. Uf, ne yapacağım ben şimdi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Neyse. Hadi gidiyoruz abi, ben kabul ettim.
Tamam hadi gidelim o zaman bakalım. Yürü. Önden sen atlama olur mu?
Tamam tamam tamam. Mahmutlar dikkat edin. Polis arayın bir şey olursa bize.
Hani tamam arar arar.
Hadi bak. Atladım.
Geliyorum, beni bekle. Allah.
Abi.
Allah. Bir kalbim var. Bir kalbim var.
Oraya bak.
Bacağım ağrıyor. Bunlar ne lan sinirli sinirli öyle? Ver şu kılıcı bakayım.
Vallahi bilmiyorum. Dur silahımı aldım abi elime.
Ana.
Şöyle silahımızı alalım. Allah'tan silah var. Aha. İndir abi.
Sakar vur şunları.
Vur burada.
Gelin bakalım buraya.
Allah vuruyorlar vuruyorlar.
Vur abi vur. Kesin Mahmut'u bunlar öldürdü.
Bir tane de şöyle.
Şunu öldürelim.
Bir tane de şarjör değişeceğim dur. Hop.
Gel. Gelin lan buraya, gelin lan buraya. İşinizi bitireceğim oğlum. Abiş vur abiş. Geber lan sen de, geber lan, geber lan.
Vuruyorum vuruyorum.
Tamam bunu da işini bitirdim.
İşte bu.
Oo. Burası ne güzel böyle.
Uy bilgisayar. Bir YouTube'a gireyim hele, videom kaç izlenmiş bakayım bir.
Kaç izlenmiş?
Of izlenmemiş ya.
Arkadaşlar niye like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz? İzlenmemiş video.
Vallahi like atmıyorsunuz diye böyle oluyor arkadaşlar gerçekten.
Ana. Oğluşa file alabilirim bu oyuncaklara. Oyuncaklara bak, çok tatlılar.
Harbiden lan şu ikinci çok iyiymiş ha.
Harbiden harbiden. Onu alalım abi. Nub'a veririz valla. Nub çok sevinir. Artık bunu Nub'a verirsin. Ben ne alayım? Ben şu çiçekliği alacağım.
Tamam.
Çiçekli hoşuma gitti. Oğluşa da arkadaşlar. Ee, ne alalım? Oğluş ne isterim?
Ne alacaksın oğluşa?
Ha bunu alayım bu kadar çok güzel, çok güzel.
Olur. Ben de şuradakini pofu daha alacağım.
Bak şuna.
Bak bak elin. <gasps> Ben alacağım onu ya.
Oğluşa vereceğim bunu ben. Patron patron.
Ha ben de şunu veririm.
<laughs>
Pofu da. Oo bu daha güzel. <gasps> Defineci bunu sever.
Tamamdır. Güzel. Aa burada zırhlar var. Gel gel zırhlarımız oldu.
Tamam bir saniye dur, geliyorum hemen.
Hangisini istiyorsun sen?
Geldim. Ben yeşili alacağım. Yeşil daha güzel duruyor.
Ben de kırmızıyı aldım. Kırmızıyı geldim arkadaşlar. Tamamdır. Gel gel etrafı kontrol etmeye devam edelim. Aa.
Geliyorum geliyorum arkandayım.
Nasıl gireceğiz buraya?
Aa,
Buraya girilmiyor.
şifre mifre lazım. O gizli geçit mi var? <gasps> Adamlar var.
Aha.
Gelin lan buraya.
Çok fazlalar, çok fazlalar.
Sakar pardon.
Geber. Zırhlarımız var. Gel abi gel. Kılıçla dalalım. Geber lan, geber lan. Sen de geber. Sen de geber. İşini bitireceğim sen de. İşini bitireceğim. Allah sen de. Allah sen de. Geber lan. Geber lan. Tamam.
Öl bakalım. Tamam.
Bu da öldü. Güzel.
Bu da halloldu.
Abi.
Aha.
Oo. Ne güzel kitaplıkları var lan burada. Değişik değişik eşyalar var. Arkadaşlar burası ne değişik bir yermiş.
Aha.
Oo.
Buradan zıplamamız lazım galiba. Allah.
Nether'a mı gidiyoruz? Nether'a gidiyoruz.
Bilmiyorum Sakar, yürü önden.
Yürü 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 yürü. Allah. Bir dakika buradan böyle hop atladım.
Ben de geliyorum.
Atladım. Atladım.
Atladım. Ben de atladım.
Atladım.
Allah yanacağım. Geldim.
Gelin yanma.
Yardım et.
Ölme ölme.
Yardım et.
Kırıyor kırıyor kırıyor.
Blok lazım, blok lazım, blok lazım. Kır şunu çabuk ol.
Ölmeyeceğim dur. Hadi hadi Hadi.
Çıkacağım.
Çıkarsın.
Bloğu ver, bloğu ver.
Çıkamıyor.
Bloğu ver, bloğu ver.
Abi bunu dur veremiyorum.
Ver lan.
Aldım abi.
Aldım aldım, çekil, yanıyorum. Üf üf üf.
Tamamdır. Vallahi abi hile yaparak seni getirdim, kusura bakma. <laughs>
Vallahi bu zırh olmasaydı var ya ölürdüm ben şimdi. Hala yanıyor mu? Canım acımıyor. <laughs>
Aa, abi dinamit var.
Ne dinamiti lan? İkisini aldım vallahi, vermem.
Tamam. Ne yapacağız bunları?
Bilmiyorum. Hop hop patlatacağız galiba.
Dur öğreneceğiz şimdi, öğreneceğiz, öğreneceğiz. Dur bekle bekle geliyorum. Şöyle Allah! Abi ne var işte, abi kurtar. Abi!
Geliyorum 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 geliyorum.
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Kırıyorum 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 kırıyorum.
Kurtar abi kurtar.
Hadi kırıl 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 kırıl. Bu da kırılıyor. Çık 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 çık.
Tamam çıktım. Tamam şurayı da kıralım.
Oh be.
Arkadaşlar iyi ki üstümüzdeki zırhlar var. Yoksa bizi arkadaşlar öldürecek bunlar. Böyle.
Oh, ah yoruldum vallahi ya.
Hoppa. Ah, ah, yememiştim.
Ulan Sakar yine mi ya? Geliyorum, bekle dur.
Abi öleceğim öleceğim öleceğim. Dur.
Dur geliyorum, geldim geldim geldim.
Oyuncak. Aha oyuncak oyuncak koydum oyuncak koydum, ölmüyor ama.
Kırdım. Bir daha düşersem kurtarmam ona göre. Şunu da
Dur sönmem lazım abi, geçemiyorum karşıya. Arkadaşlar hızlıca sönmemiz lazım.
şarjörünü doldurayım. Oh be, yoruldum ya.
Geldim abi geldim. Buradan geçtim, tamamdır. Ne yapıyorsun sen burada?
Ah dinleniyorum vallahi. Ne yapayım Keltoş?
Ya ne dinlenmesi, biz dinlenecek yerde miyiz şu anda?
Yoruldum.
Belki burada tuzak var, belki oturduğun yerde bomba var.
Bomba mı, ne bombası lan?
Olabilir olabilir, dikkatli ol. Buradaki hiçbir şeye güvenme abi. Belki bu patlayacak, belki şu e, bunlar üstümüze doğru gelecek. Hiçbir şey belli olmuyor burada.
Ya beni korkutup durma çocuk ya lütfen ya. Allah Allah.
Hadi abi dinamitlere kat, dinamitleri.
Hadi. Ha buraya koyacağız.
Heh.
Dur bir tanesini patlatalım.
Hop. Patlat bakalım.
Allah kaç kaç kaç.
Aa! Uy.
Hii, olmadı la.
Sen patlatamadın ya.
Bir tane daha koyacağım. Kaç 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 kaç.
Ah geliyor. Patladı patla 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 patla. Bum.
İşte bu.
Aha.
Aha.
Daha var.
Ulan Sakar patlat.
Heh, kaç kaç kaç. Tamamdır arkadaşlar, bu da patlıyor. Tamam bunu da patlattı. Hemen şuraya arkadaşlar buraya da gelelim. Şunu bir daha patlatalım. Allah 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 Allah.
Kaç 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 kaç. Ölüyorum la. Aha bu da gitti.
Abi sende bir tane daha olması lazım.
Aa, bende bir tane daha vardı da ben onu kullandım. Aa kazma var lan, dur dur. İşte bu. Kırdım vallahi billahi.
Tamamdır.
Gel gel gel.
Ee, bur tamam buradan böyle.
Aha. Hii, yarasa yarasa.
Aa, bende bir şey gözükmüyor.
Öldürdüm. <laughs>
Sende hiçbir şey yok mu?
Ana bende de bir şey gözükmüyor lan.
Of dolandırıldık mı ya? Şalter olması lazım.
Yürü Sakar yürü. Getirdiğin yere bak ya bizi. Çabuk çıkalım buradan.
Abi şalter var mı sende?
Ne var mı?
Şalter.
Şalter mi? Sakar şalterden kolay ne var? Çekil ya.
Tamam bir tane şalter yapsana ya. Diğer tarafa girmemiz lazım. Oradan şalter çıkmadı. Of arkadaşlar ya.
Gel buraya gel gel. Şu odunları da kırayım. Allah'tan odun var burada he. Bunları da kır.
Neredesin sen? Aha. Dur, tamamdır. Ben de abi diğer tarafta seni bekliyorum. Hemen arkadaşlar diğer tarafa doğru gidelim bakalım. Diğer tarafta ne varmış? Valla diğer tarafı da merak etmedim değil ha.
Aha yaptım.
Bakalım şöyle. Aa burada hiçbir şey yok lan. Ne güzel. Abi gel gel. Bu kapıdaki şey yok. Kapıyı rahat rahat aç. Ha, tamamdır. Ee, burada ne yapacağız?
Kılıç var. Şunu alacaksın galiba da bizim kıl... Bu ne lan? Bu ne?
Daha bilmiyorum.
Dur dur önce buraya. <gasps> Biri geliyor, biri geliyor.
Gördük mü lan?
Gel lan buraya. Gel de kafandan vurayım seni. Kim bu?
Vur abi vur abi.
O ne lan?
Ne bu ne? Geber bakalım. Sen de geber. Sen de geber. Gel lan buraya. Geber lan. Aa, abi ben bunu öldürüyorum. Karısını öldürüyorum. Geber bakalım geber bakalım geber bakalım.
Geberin lan!
Gel lan buraya gel lan buraya gel lan buraya. Tamamdır arkadaşlar işini bitirelim bunu. Sen gel bakalım. İşini bitirelim şöyle. Abi yardım et yardım et. Heh, tamamdır abi geldim geldim geldim.
Öldürdüm.
Doğrusu karısı kaldı. Karısına vur. Geber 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 geber.
Bekle, şarjör değişiyorum. Vur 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 vur.
Beni
Bak nasıl öldürüyorum seni şimdi.
Al lan geber lan.
Bir tane de şöyle. Aha da bu.
Tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle geçelim bakalım karşı tarafa doğru. Acaba burada ne var? Burayı da merak ettim. Şöyle buraya kırdık, buraya kırdık, buraya kırdık, buraya kırdık, buraya kırdık. Yine dolandırıldı.
Nasıl da çık bakayım bir.
Abi yine dolandırıldı lan.
Ana. Lan Sakar. Vallahi bıktım artık. Kır bakayım şurayı bir.
Burası da var. Tamamdır. Buradan nasıl çıkacağız yukarıya doğru?
Merdiven mi var acaba? Hii, yok bir şey.
Oo, arkadaşlar hiçbir şey yok burada ya.
Blok lazım bize.
Neyse abi şey, şu blokları al. Ben de bekle dur. Hatta blok alma. Şu bilgisayarı kullanacağım ben. <laughs> Buraya arkadaşlar hop şöyle bilgisayarı koyalım. Bir dakika koyamıyorum. Heh. Tamam buradan böyle. Buradan böyle. Allah!
<laughs>
Of abi ya sen beni trollüyorsun ha.
Şuraya bak. Ulan zengin olduk.
Ne oldu?
Hemen alayım şunları. Önce şunu alacağım.
Oha zırhlara bak. Abi zırhlara al. İlk defa böyle zırh görüyorum.
Nasıl ilk defa görüyorsun Sakar? Bunlar renk değiştiren zırhlar.
Ne işe yarıyor bunlar?
Kılıca bak. Bak şimdi kılıcımı iyi izle. Bak bir tane vurayım sana.
Vur bana. Allah. Al bakalım.
Patlatıyor. Ama ölüyorum lan.
Dur. Al. Uy.
Sakar ağzını bunun. Ben gidiyorum.
Patlatıyor patlatıyor. Ne güzel.
Vallahi merdiven var.
Gel lan buraya. Kaçma. Arkadaşlar ben bu, bu silahı öğrenmem iyi oldu. Abisi bunu hep tilt edeceğim. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma.
Gel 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 gel. Gel kafandan vuracağım seni.
Al bakalım bunu.
Allah gel lan buraya.
Gel lan buraya gel lan buraya. Öldüreceğim seni. Dur arkadaşlar kapışalım bakalım. Al bakalım sen bunu. Gel bakalım. Bu bir. Allah. Mermi bitti mermi bitti. Al lan bunu.
Öldüreceğim. Ölmüyor lan.
Al lan bunu. Al lan bunu. Gel lan. Gel lan. Gel buraya.
Öleceksin ay.
Öleceksin. Sen öleceksin. Sen öleceksin. Geber lan. Geber lan. Arkadaşlar şu abi öldürmem lazım. İşini bitireceğim abi. Geber lan. Geber lan.
Oo.
Öldürdüm. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Abi işini bitirdim. Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay arkadaşlar.
Gel.